Dokunmayın bana bu aralar. Ağlarım. Kırgınım. Yorgun. Biraz da yedik, Sebebini sormayın. Gelmeyin üstüme. Beni bana bırakın. Teselli istemiyorum. İnanın toparlarım elbet kendimi. Alıştım bu yenilgilere. Ve de yitirmelere. Vazgeçtiğim her sevda. Benden bir ben daha alsın. Dokunmayın. Ağlarım Güldüğüme Dokunmayın Ağlarım Çaresizim içime Akar tüm gözyaşlarım Kıyılara vuruşum, Boşluğa savmuşum Kendime el olmuşum Dokunmayın Ağlarım Dokunmayın ağlarım Hüzün yüklüğüm bu aralar Can çekişen gözyaşlarım Asılı kalmış kirpiklerimde Bir umut bir kıvılcım beklerken Dünyamı tonlarca yüzün sarmış Yüreğim yine kanıyor Gelmeyin üstüme Dokunmayın sakın Dokunmayın ben... dokunmayın, ağlarım. Kaybolmuşken hayat çıkmazında, kalamakta ise bu yürek sessizce. Elde kalan bir sükudu hayal ise, dokunmayın. Yüreğim suya hasret, çölken, üşüyorken, onun yokluğunda yaşıyorken. Teselli bulup soğuk yastığıma sarılırken, dokunmayın, ağlarım. Bir yangın kül bilmiyor ki ölüyorum. Sanki maşlar gül dokunmayın ağlarım. Kıyılara vurmuşum boşluğa savrulmuşum kendime el olmuşum dokunmayın ağlar. Dokunmayın, ağlarım. Yeni bir ihanetin ertesi günündeyim. Yüreğim paramparça, çığlıklarım sessiz. Ölümün ne güzel olduğunu düşünmekteyim. İçimdeki çocuk küstü, kırıldı o çok sevdiğine. O saf, masum duygularının bir vicdansızın oyuncağı oluşuna. Yaralarını sarmaya çalışıyor şimdi. Sadece Sadece biraz zaman ihtiyacı var. Dokunmayın. Ağlarım. Ben aşk mıyım, günah mıyım, sevap mıyım? İçim yanar bir garip araftayım.